Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda dişli ayarımız nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım sizlere. Öncelikle makinemizin kafasını kaldırıyoruz. Şurada bir vidamız var. Bunu tornavidamızı buraya oturtturduktan sonra makinenin kafasından bu şekilde elimizle destekliyoruz, diğer elimizle vidayı çeviriyoruz. Ondan sonra şu iğnemiz tam böyle batmaya yakın pozisyonda olduğu zaman ayağımızı kaldırıyoruz arkadan şu kolu çekerek. Şimdi buradan bakıyoruz arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman şunu ileri geri yaparaktan şuradan tornavidamızın da desteğiyle kanalı vardır burada. Şu şekilde görüyorsunuz pozisyonu. Yukarı veya aşağı buradan tam şu plakamızla dişlimiz eşit olacak. İğne batar pozisyonda eşit olacak. Bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Ondan sonra tekrar vidamızı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Yukarı ve aşağı pozisyonu bu şekilde ayarlıyoruz. Bir de makinemizin dişlisinin ileri ve geri hareketi vardır arkadaşlar. Onu da şuradaki vidadan ayarlıyoruz. Tekrar yine tornavidamızı tuttuğumuz zaman elimizle destekliyoruz arkadan. Bu vidayı açtıktan sonra bu sefer yine böyle ileri geri hareketini buradan yapabiliriz. İleri ve geri hareketi buradan ayarlıyoruz. Makinemizin daha iyi çekmesini istiyorsak bunu arkadaşlar öne doğru alıyoruz.
Veya dişlimiz çarpabilir, arkaya çarpabilir. Bunu da şuradaki adım ayarı en son pozisyona alıyoruz. Dişlimize bakıyoruz, arkaya çarpıyor mu? En arka pozisyonda. Arkaya çarpmaması için bir tık öne alıyoruz. Ve tekrar vidamızı sıkıyoruz arkadaşlar. Çok kaçtı. Şuradan bir iki tık vuruyoruz arkaya çarpmaması için. Sıkıştırıyoruz. Bir ayarımız daha var arkadaşlar. Dişliyle alakalı. O da şu. Şu vidayı açtığımız takdirde makinemizin dişlisinin şu tornavidayı buradan soktuğumuzda buradan kanalı vardır. Yükseklik arka kısmını yükseklik veya alçaklık olarak da buradan da ayarlayabiliriz arkadaşlar. Dişli ayarımız bu şekilde. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar.